Göstermeyeceğim abi. Çok iğrenç bir şey yani. <clears throat> E sen de memesi büyük istiyordun. Müslüman pornosu izle ama senin nefes alman zaten yeteri kadar suç amına koyayım. D daha ayrıya çok takılmadığımı söyledim az önce. Ya Zade, Yeniçerilerin genç Osman'ı Galata'ya kaçırıp tecavüz ettikleri gibi edeceğim sana. Doğru yönet ülkeyi, dinle başla. Kanka bak. Yani bu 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 bu, bu nasıl kinaye amına koyayım? Yani ebenin amı, anladın mı? Bak, kinayenin belli bir sınırı, belli bir şeyi vardır. Yani bu kinaye değil. Bu kinayeyi tutup göt yanağını ayırıp kinayenin götünün içine çığlık atmak, anladın mı? Bu bu bayağı ağır bir şey. Ama permalık mı diye düşünüyorum. Abi galiba perma. Buna siz karar verin ha. Ben buna karar vermeyeceğim. Ben buna karar vermeyeceğim. Açayım mı açmayayım mı? İkinci şans. Okey, ikinci şans. Bu kinaye örneği için biraz ağır sanki he. Açtım ama ikinci bir şans hak ettiğini düşündüm. İyi seyirler. Yapacağın sonraki kinayelere de dikkat. Malum iki bin yirmi senesindeyiz ve espri, kinaye yaparken dikkatli olmamız gereken konular var.
Give me your fucking money!
Ozi laf satan beş lira atmış. Ne demiş? Merhaba abi, nasılsın? Seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim. Umarım sen de iyisindir. Ben de sizi seviyorum. Kuyruğumuz kalmamış amına koyayım. Zirveye çıkarsak tanrı kilim olacağız herhalde. Onun kilimi de maşallah bir buçuk metre. Adam öldü amına koyayım. otuz birde adam. En sonunda birini feda etmemiz lazım. Bir şey diyeceğim. Bu ne yazmış ki? Bir şey yok abi, açıyorum. Katana askerde zaten. Kaldırıyorum bunu. Spoiler mı? Aa, bu şeyden Resident Evil üç. Yüksek ihtimalle. En sonunda birini feda etmemiz lazım muhabbeti. Bir daha yapmazsın herhalde, dur. Spoiler, bir daha spoiler vermeyeceğini düşünüyorum.
<clears throat> Okey, bu yancıların hepsini açıyorum. Yancı banını. O aralar çok takıyordum. Şu an gerçekten sikimde değil. İstediğinizi söyleyin. Günün sonunda beni izleyip eğleniyor musunuz?
Give me your fucking money!
Evet. Önemli olan bu. Nanvik iki lira atmış. Donate'de ne demiş bir bakalım hemen. Oradaki Türkçe küçük yazılır by the way. Neden ki bilmiyorum. Büyük yaz. Kira dünyada işenmemiş yer bırakma kız. Bye. Siktir git yazmış. Oğlum biz çok acımasız perma mı atıyoruz? Benim de pek bir boka yaradığım söylenemez abi. İlk siktiri oyundan yazdım. C H P'liyim affet kardeş. C H P'li olmanla ne alakası var amına koyayım? Bir yıl sonra kaldırırsanız sevinirim. Canın sağ olsun. Bu arada iyi kubarıyorum. Oyunlar pompalı pompalı. Sero'dan izledim geldim. Senin de onunla aynı kafada sanmıştım. Özür sikerim abicim. Bu arada kişiliğimi koy. Yayınlar ve iyi akşamlar kardeşim. Açıyorum banını. Bence perma biraz fazla. C H P'li olduğu için açıyorum falan. <laughs> Öyle bir durum yok. Bana ne abi partinden? Çok da sikimde ama açacağım banını. Bu permalar biraz acımasız ya bence. Biraz perma konusunda bir dinlenelim. Bir gün falan mesela bak. Bu ne? Kötü biriyim, biri miyim ben? Ay ay ay. Abi bu arada harbiden modlar şey yapıyor mu diye yapmıştım. Çünkü chatte neredeyse hiç mod yoktu. Katana önce bir sürü şey atmış. Zade sikimi yala. Banlamayın modlar çalışıyorsunuz mu diye bakıyorum. Bunu açmayacağım. Amına koyduğum. Sen kimsin benim modlarımı deniyorsun? Modlarımı neden deniyorsun ki? Yani ne, sen kimsin oğlum? Niye deniyorsun? Beni banlamayan oç, beni banlamayan oç. Anan oç. Piç yazmış biri direkt. Zaten Dark Souls girip Ember bastığın anda o dar götünü sike sike genişleteceğim minik fahişem. Dua et D S üçü silmişim. Yoksa senin o götünün içine çığlık atardım. Bunlar beni P V E oynar gibi zannediyor. Yani ben P V P'de tamamen farklı oynuyorum. Bunun götünün içine çığlık atarım ben eğer büyü kullanmıyorsa. Manyak mısın lan? Perigadım oğlum ben. Sen kimin götünü genişletiyorsun amına koyayım? Senin götüne çığlık atarım. Bağırırım götünün içine. Reddediyorum. Mopar'ın kullanacak beyni olmadığı için... Son üç mesajı siz risk oynarken atmıştım. Beni banlayana teşekkür ederim, cidden hak etmişim. Ali abi çok seviyorum. Ayrıca cidden çok iyi ve eğlenceli birisi. Arm oynarken de en çok ona gülüyordum. Lütfen aç banımı. Zaten çok mesaj atan birisi değilim. O gün başka bir şey sinirlenmiştim. Başta Ali abi olmak üzere senden de özür dilerim. Şimdi burada okey özür diledin evet ama hakaret bana edilmemiş. Ali abiye hakaret edildiği için burada ben bunu bırakıyorum. Ali abiye soracağım. Ali abi affederse açacağım banını. Oğlum Ali abiye hakaret edecek ne yaşadı acaba yani? Çünkü Ali abi dünyanın en tatlı insanı lan. Ali abi muhteşem tatlı bir insan oğlum. Muhteşem bir insan oğlum Ali abi. Ali abi muhteşem bir insan. Yani nasıl sövüyorsun ki Ali abiye? Seni bırakıyorum, Ali abiye soracağım.
Oğlum bu çok eski. Ta anasının amı filminin şeyini vermiş. Arkadaşlar filmde Iron Man ölüyor demiş. Bir daha yapar mı bu acaba? Bak bir sene yatmış. Bu da bir sene yatmış. Ali abi bunu şey yapıyor, affediyor musun bu elemanı? Özür diliyor. Affediyorsan açacağım. Affetmiyorsan reddedeceğim. Çünkü biraz düzelmiş gibi. Ama hakaret sana edildiği için sana sormadan bir şey yapamam. Açmayabilirim yani. Hiç umurumda değil. Önemli olan benim abilerimin, arkadaşlarımın mutluluğu. Ali abi aç derse açarım. Aç kardeşim. Herkes... Abi işte bunu diyorum. Ali abiye nasıl hakaret? Bu kadar büyük, bu kadar tatlı bir adama utan ulan utan adam dedi ki. Dur. Utan utan. Ali abinin yazdığını alta yazıyorum. Biraz utan. Şerefsiz. Nerede Ali abi? Köpek herif. Utan amına koyayım. Bunun banını kaldırıyorum. Eğer bir daha spoiler verirsen seni gerçekten çok sert her yerden banlarım. Her yer derken gerçekten her yerden. Yani her chatten amına koyayım. Bir şans daha veriyorum buna. Herkese benzetiyorsun deyince yazmıştım abi, kusura bakmayın, bir daha olmaz. Kız olsa yalardın. Abi tabii canım, bütün kızları baştan aşağı yalarım. Niye yalamayayım ki, değil mi? Bu yani. Karşı cinste birini gördüğüm zaman hemen yalamaya başlıyorum. Non stop. Hemen yalamaya başlıyorum. Amına koyayım. Tabii ya, herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz oğlum. Tamam da Elraen'e nedensin? Ben ne zaman Elraen'e salladım? Ne küfrediyorsun Elraen'e? Ben Elraen'e küfür mü ettim? <clears throat> Sallayıp durma millete. Vay amına koyayım be. Ben birilerine küfür, bu sallamaların başına iş açar. Vay. Vay be. Vay amına koyayım. Galiba vurulacağım beyler. Çok korkuyorum. Şu Elraen şu dediklerini duymasın. Ananı sikeyim. Allah'ım ne olur duymasın. Tamam da Elraen'e neden? Oğlum ben kime neye sallamışım ya? Jahrein tribi gelmiş sana ha. Jahrein tribi gelmiş sana. Net Jahrein tribi. bin beş yüz kişiye de beyinsiz demezsin. Oğlum hakaret edip durma amına koyayım. Sen cevap vermezsin Ahmet abine. Aha ha ha kusuyorum amına koyayım. Arkadaşlar bu kadar geri zekalıysanız benim chatime gelmeyin. Tamam mı?
Rica ediyorum benim chatime gelmeyin. Bana zamanında durduk yere random bir şekilde piçlendi. Bana yani Instagram'dan göndermeli orospu çocuğu denilen storyler atılıyor. Ben hala ağzımı açmıyorum. Ben hala normal kendi işime devam ediyorum. Tamam mı? Bu şekilde salak bir insansanız benim chatime gelmeyin. Amına koyayım, Instagram'dan beni kinaye ederek orospu çocuğu denilen story atılıyor. Bana piç deniliyor. Durmadan hakaret ediliyor. Ben amına koyayım hiçbir şey demiyorum. Kendimi açıkladığım zaman bak yalnız başına nere? Siktir git başka yerde abla. Göt deliği seni. Ne kadar aptal insanlar bunlar ya. Ben gerçekten sıkıldım hani ha. Aç aç bir şey konuşacağız demiş bir de. Allah'ım sabır ver. Ne zaman burası kahvehaneye döndü? Ben yemin ediyorum anlamıyorum ya. Gerçekten iki bin yirmi senesinde burası kahvehaneye döndü amına koyayım. Onu sikeceğim, bunu sikeceğim. Ona sokacağım, şuna sokacağım. Burayı şöyle yapacağım, burayı böyle yapacağım. Yapın da görelim o zaman. Anasını satayım. Herkes birbirine racon asıyor. Bu yüksek ihtimalle benim şeylerden ya. Fall Guys oynarken sinirlenmişim yüksek ihtimalle. Açıyorum ben bunun şeyini, banını. Kesin Fall Guys köyden gelen olur ama ya amına koyayım acayip korkuyorum gerçekten ha. En fazla kırk altı kişi gelip bir kere dövecek amına koyayım, ne olacak maksimum. <clears throat> Kesin Fall Guys oynarken çıldırmışım. Açtım ama kesinlikle benim hatam değildir. Hatamı kabul etmem. Switch. Beyç'e küfür etmişsin sen. Aa, aa, cross yemişsin Beyç'e küfürden. Bu yarrak mı? Ha evet, yarrak bu. Evet, yarrakmış beyler. Ne alaka amına koyayım? Bannerlord daha fazla izleniyor bundan. İzlenmek için ne alaka? Göz göre göre öldü amına koyayım. Aynen kankam. Kesin dediğin gibi. Oğlum ördekle de oynamazsın ya. Bir de mid tutuyorsun. Oha ne yazmış? Anlamadım ki hiçbir şey. Açıyorum ben bunun banını. Ha C S G O. C S G O ya da Valorant. Ördek tamam. Biz ördek demiyorduk ona. Biz serçe diyorduk. Zonguldak'ta M İ T. Milli İstihbarat Teşkilatı tutuyorsun bir de köpek. Ördekle Milli İstihbarat Teşkilatı tutulur mu?
Jahrein kanalına video attı. Nasıl? Ne diyorsunuz buna? Buna ne diyorsunuz? Yani bunu diyor ki öldürmek dövmek anlamında kullandım diyor. Barış abi toksik olduğumu düşündüğüm için kendimi banlatmıştım. Sen de on beş gün dinlen gel demiştin. Dinlendim ve artık chat düzenini bozmadan yayınlarını izlemeye ve chat'e yazmaya başlayacağım. Seviliyorsun. Ninsens'cim sen de seviliyorsun canım benim. Cinler yönünü kaydırmış Anıtkabir'e doğru kılıyor. Dur buna bakarız. <clears throat> Bunu izleriz. Ya komik geldi de bunun... Açmayacağım. Sekiro pornosu. Ananı siketo. Bu tamam, Sekiro oynarken gaza gelmiş. Tamam, bunu açtım. Hayatımda banlandığım ilk ve tek kanal burası. Zamanında Bannerlord oynarken chat'e amcık treni yapmıştık. Sen de banlayın hepsini demiştin. <laughs> Hatırlıyorum lan. Hatırlıyorum. Herkes amcık yazmaya başladı. Random. Bir kişi amcık yazdı diye herkes amcık yazmaya başladı. Amcık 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 amcık. Gaza geldi ve amcık treninden dolayı orada o gün o kadar insan banlandı ki. Açıyorum bunu. İzleyelim. Tamam, izleyeceğiz. Yazı bile yazmadım oç. Sırf oç yazdığın için banını açmayacağım. Alo sakso hattı. Zade bacına kayam. Bana hak etmedim. Adam ananı sikiyor ananı, bir kendine gel. Küfretme artık, anasını kerhanede götünü hardcore yirmi beş zenci sikerken buldum. Tabi canım, bana hak etmemişsin oğlum. Seni direkt bir odaya kapatıp yakmamız gerekiyormuş. Yani <laughs> Allah Allah. Tam yayını kapatırken siktir git ya. <laughs> Bunu da açıyorum ya. Bunu açıyorum abi. Yayını kapatırken siktir git yazdığı için banlanmış bak. Güzel banlı. Şimdi Cubisa birazcık şey olduğu için ıı, ne denir onu? Adal kanalından devşirme bir mod. Orada siktir git yazamıyorlar ama burada yazabilirsiniz kontrollü bir şekilde. Oha. Allah'a küfür kontrolü sağlanamamış burada. Ne haber lan amık malı yiyorsa banla. Abi arkama verdim hesabı. Okey, banlıyorum direkt. Videoya bakalım, merak ettim.